Şimdi Türk romanında benim beğendiğim yazarlar genellikle fantastik ağırlıklı. Mesela İhsan Oktay Anart veya işte Saygın Ersin. Benim editörlüğünü yaptığım Saygın Ersin'i çok beğeniyorum.
Hı hı.
Murathan Mungan'ın bazı eserlerini beğenirim. Orhan Pamuk'un Beyaz Kalesi'ni <laughs> beğenirim.
Evet.
Kara Kitap'tan sonra çok politize oldu bence. Yani sanatını biraz geri plana itti. Sevdiğim Türk yazar, mesela Ömer Seyfettin, Peyami Safa'yı çok severim. Kurgu yönünde ve dil anlamında bunlar benim yakın bulduğum yazarlar.
Hı hı.
Biz bu konuda bir ilktik ve ondan sonra bayağı bir kitap geldi. Demek ki bu hani ne derler, gittikçe şişen bir sivilce gibiymiş. Biz onu öyle bir patlattık ki ardından Türk milletinin kurgu ve zeka yapısı, karakteri de buna uygun olduğu için böyle romanlar sürüsüne bereket geldi.
Hı hı. Yani
Gerçi politik kurgu değil de bizim kitabın kendi konusu gereği biraz zorluk yaşandı.
siyasi gerçekliklerden dolayı.
Evet, evet. Çünkü çok tehlikeli bir konuyu kaşıyorduk.
Hı hı.
Yıllardır müttefikimiz olduğuna inanılan Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili bir savaşı işliyorduk. Ve gölgeli alanı çoktu. Yani neresi gerçek, neresi kurgu.
Hı hı.
Zaten kitabın hani satış yönünün büyük bir kısmı edebi yönü değil, bu gölgeli alanlar nedeniyle oldu. Yani bu hakikaten bir gerçek mi, yazarları kim, neden böyle bir şey yazdılar gibi sorular. Şimdi bizim çektiğimiz sorular bir anlamda bu yöndeydi. Biz bu nasıl söylesek zorlukları göğüsledikten sonra tabii insanlar daha cesur davranıp, çünkü biz kitabı çıkarana kadar mesela yayın evleri böyle bir kitabın kendileri için yani yayıncılık hayatlarını bitirebilecek derece tehlikeli olduğuna inanıyorlardı. Bizden sonra yayın evlerine bu tür çok dosya yağdı.
Hı hı. O sıkıntılar mesela nelerdi kısaca? İşte sonuçta Türk ve Amerikan elçiliğini kastediyorsunuz. Medyada da çok haber bültenlerine çıkacak kadar olay popülerleşti veya çok genel anlamda birçok kişinin ilgisini çekti. Mesela ilginç anılar vardır belki bununla ilgili başınıza gelen.
Ya şimdi ilginç anılar bizim birçok kesim tarafından, isim vermeyeyim ki bunun içinde bazı kurumlar da var. Gerçekten ciddi ciddi bizim bir ajan olduğumuza, Burak'la beraber, bunu Amerika tarafından yazdırıldığına inananlar ve bu konuda dosyalar, kitaplar hazırlayanlar oldu. Sadece bizim türümüzde kitaplar çıktığı gibi bizim aleyhimize de, yani roman değil, bizim aleyhimize yani ciddi.
Karşı tez mesela Metal Fırtına'ya karşı romanlar yazıldı.
Evet.
Onun çürütmeye.
Sadece roman değil, direkt bizim üzerimize iki tane de kitap yazıldı. Metal Fırtına'nın kırılması ve Amerika'nın Metal Fırtına fiyaskosu diye.
Evet.
Yani bu 200 küsür sayfalık bu iki kitapta bizim işte casus olduğumuz kitabın bir takım şey olduğu, yönleri olduğu ile ilgili, garip yönleri olduğu ilgili şeyler vardı ve bu kadar nasıl söyleyeyim şaşırtıcı bir gayya kuyusu içine girdik.
Hı hı.
Hem kişisel olarak birebir ben ne imza günlerinde ne de halkla buluştuğumuz hiçbir yerde bir ters tepki görmedim.
Hı hı.
Ama mail yoluyla bir de mesela ben şuna inanıyorum.
Parasını vermeyen, yani okuduğu ürünün parasını vermeyen okurdan çok ters tepkiler aldık. Mesela kitabı internetten korsan okumuşsa veya korsan almışsa onlardan çok saygısızca mailler geldi. Ama bir insan parasını veriyorsa ona göre mail atıyor ya da tepkide bulunuyor. Bu benim şimdi mesela bizim kitabın 600 bin satışı oldu Metal Fırtına'nın. Ben tahmin ediyorum ki bir 600 bin kadar da korsan okuyan olmuştur. Ya da alan veya 5 milyon kadar da okur olmuştur.
Hı hı.
Yani ben Türk insanının yazarlara bakışı açısından biraz problem olduğunu inanıyorum. Yani uzaktan mesela ben Amerika'da yaşayan bir yazar olsam ve Amerikalı bir yazar olsam okuduğu ürünün dediğine saygı duyabilir ama birebir mailleşebiliyorsa ya da şey yapabiliyorsa, ulaşabiliyorsa, yoksa saygı şeyi çok kısa bir sürede aşınabiliyor.
Hı hı. Arada çok sınırlar, uzaklıklar yok. Peki Metal Fırtına'dan sonra, daha doğrusu Metal Fırtına'dan önce de sizin çalışmalarınız var. Metal Fırtına aslında o dediğiniz gibi belki kişisel anlamda da birikimlerinizin patlama noktası oldu. Daha önce de yine edebi kurguya, hatta fantastik öykülerde çalışmalarınız oldu. Onlardan da biraz bahsedelim.
Şimdi şöyle bir şey, benim 2006 yılı içinde 4 tane kitabım çıktı. Toplam satışları 800 bin ile 900 bin arasında oldu. Metal Fırtına'dan sonra Asi adlı bir kitabım çıktı ki Asi benim daha önceki bir Kara Gezgin adlı kitabımın yeniden yazımıydı.
Hı hı.
Biraz daha genişletilmiş haliydi. Sonra Metal Fırtına 2 Kayıp Naaş çıktı. Sonra da Metal Fırtına'yı kim yazdı ve Hayal Gücü Komutanlığı diye bir kitabım çıktı. Ve son olarak birkaç gün önce Kara Divan adlı bir kitabım çıktı. Şimdi Asi benim esasında 12 kitaplık bir serimin başlangıç kitabı. Ve onun hayranları Metal Fırtına'nın hayranlarından daha fazla. Çünkü onun devamı olan Sarı İstila ile ilgili neredeyse her gün 2 ya da 3 tane çok böyle baskıyla ne zaman çıkacak, ne olacak diye mail oluyor. Metal Fırtına'nın okuyucuları daha az sadık okuyucular. Yani kastettiğim şu, Metal Fırtına çok fazla okunan bir kitaptı. O 600 bin kadar sattı. Ama Metal Fırtına 2 Kayıp Naaş 200 bin kadar sattı.
Hı hı. Dolayısıyla devamı okuyucu alışverişi anlamında çok.
Yani daha az sadık bir okur.
Hı hı.
Ama Asi'nin okuyucusu, ki Asi bence daha yoğun bir kitabımdır kurgu anlamında. Onun okuyucusu daha sadık. Yani ben giderek Asi serisi, 12 kitap seri olduğunu söylemiştim.
Hı hı.
Giderek satışları artan bir grafik izleyecek o. Çünkü bana mesela bir kitabı 10 kişiye 20 kişiye okuttuğunu söyleyen mailler de geliyor.
Hı hı.
Yani böyle bir kitabın yayılımı da var. Ben şimdi işte bu sene 2000 yeni projelerden bahsedersek Deccal adlı bir projem var. Onu da iddialıyım. Ömür Özcan adlı bir arkadaşla Bursa'dan.
Hı hı.
Onunla yazıyoruz. 7 dil biliyor. Aramca da dahil ve Deccal'ın bayağı ilginç açılımlarını yapıyoruz. İnşallah bayağı ses getirecek ve esas çok nasıl söyleyeyim, iddialı olduğum bir proje Derin İmparatorluk. Bu da yüzyıllardır var olan gizli bir Türk teşkilatı üzerine.
Gerçekte var olan mı sizin kurguladığınız mı?
Artık onu aynı <laughs> Metal Fırtına'da olduğu gibi tartışılsın.
Onu evet tartışılacak. Peki bu mesela Deccal'i yine bir ortak bir arkadaşınızla yazıyorsunuz. Zaten Metal Fırtına da Burak Turna'ylaydı. Bu da aslında Türk romanında çok böyle rastladığımız bir olay değil.
Evet. Evet.
Bunun zorlukları da herhalde vardır.
Zorlukları esasında çok fazla yok ama bizim Türk edebiyatında bir yanlış var. O da şu. Şimdi Türk edebiyatının gelişiminde dil çok ön plana almış, yani anlatım. Bu nedenle kurgu ve aksiyon geri plana itilmiş. Mesela şimdi şöyle saçmalıklarla karşılaşıyoruz. Aa, ben Metal Fırtına'yı çok kolay okudum. Çok hızlı okunuyor, edebi değeri yok.
Edebi değil.
Hayır. O türün veya o anlatımın tekniği budur. Yani Da Vinci'nin şifresini okuduğunuz zaman da bununla karşılaşırsınız. Clive Barker'ın hani ünlü bir yazar var ya. Mesela Wilbur Smith veya işte Clive Cussler'ın kitaplarını okursanız da bununla karşılaşırsınız.
Hı. Aslında.
Şimdi Türk edebiyatında biz kurgu ve aksiyonu ön plana geçirdiğimiz için bir anda okur patlaması oldu.
Bu da aslında şeye de yakınlaştı işte. Türkiye'de internetin, televizyonun, görselliğin yaygınlaştığı bir döneme denk geldi ve sizin zaten hani eleştiriler genelde edebi yönü yoksun deniyor ama sizin de savunduğunuz gibi görsel imajlara dayanıyor. Yani canlandırmak, kurgu, yani sanki bir sinema filmi izler gibi ya da işte evet onu da soracaktım.
Evet, zaten ki film olacak. <laughs>
Mesela Kurtlar Vadisi Irak beğenilen bir diziydi ve filmi yapıldı. Sizin kitabınız da herhalde yakınlarda filme çekildi.
Ya esasında Kurtlar Vadisi Irak filminden önceki bir projedir Metal Fırtına ama prodüksiyon olarak yapımı daha zor.
Hı.
Şimdi Kurtlar Vadisi Irak'ta esasında Metal Fırtına'dan esinlenilmiş konu olarak. Zaten bunun senaristi de söylüyor.
Filmini kastediyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Dizisi değil. Filmini, evet. Hı hı.
Film dizisi daha önce.
Evet.
Ama sonuçta hani şöyle bir şey yok. Öncelik sıralaması yok. Hani sanki Kurtlar Vadisi Irak başarılı oldu diye Metal Fırtına filmi çekilmiyor.
Hı hı.
Ki nitekim bizim anlaşmayı imzaladığımız tarihte şey yoktu Kurtlar Vadisi.
Diğer film. Şimdi mesela sizin Metal Fırtına ve diğer çalışmalarınızla birlikte bazı olaylardan, örneğin global anlamda işte 11 Eylül saldırısını kitapta geçirebiliyorsunuz, bunu anlatabiliyorsunuz veya Türk-Amerikan ilişkilerini. Dolayısıyla hani hep insanların kafasında gerçek mi kurgu mu sorusu oluyor. Ama klasik edebiyatımıza baktığımızda genelde işte aşıktır temalar veya bir olaydır, bir kişinin üzerinedir ve hayal gücü veya yaratılan bir karakterle ilgili. Bu tarzda da kitaplarınız olacak mı? Yani tamamen o birisi okuduktan sonra bu evet tamamen kurgusal bir metin.
Şimdi Türk edebiyatında bir takım açıklar var. Mesela nasıl bizim filmlerimizde çok kalabalık sahneler veya aksiyonu çok böyle girift sahneler çekimi zorsa edebiyatta da aynı sorunumuz var bizim.
Yani işte bir kişinin bir oda içinde saatlerini geçirmesi yazılabiliyordu. Ya da iki kişi arasındaki bir aşk bir kitabı dolduruyordu. Ama şimdi biz böyle sanki hani aynı filmde olduğu gibi çok prodüksiyonlu, yani çok kalabalık olan bir kitap yazdık.
Hı hı.
Bu nedenle ilgi çekti. Aksiyonu da bol tuttuk. Ama ben bir yazar olarak elbette çeşitli konularda kitaplar düşünüyorum. Mesela bir futbol antrenörünün hayatını da yazmak istiyorum. Yani hayatını değil demeyeyim de belli bir dönem içindeki mesela bir futbol takımıyla çalışmasını.
Hı hı.
Veya bir adamın acılar karşısında intikamcı bir role bürünüp bazı işte cinayetler işlemesini de yazmak istiyorum.
Yani Türk Edebiyatı'nda pek rastlanmayan farklı denemeleri kendi üslubunuzu yapmaya çalışıyorsunuz.
Evet, yapacağım. Aşk romanı da yazmak istiyorum. Ne var ki yani, ben yazarsam ilginç bir aşk romanı çıkar.
Evet. Hı hı.
Ama bunlar dediğim gibi mesela bu sene 8 roman planım var. Bunların hiçbiri aşk romanı değil.
Hı hı.
Önümüzdeki sene içinde 2 tane roman planım var. Bunlar da aşk değil. Ne zaman aşk romanı yazarım bilmiyorum ama kafamda var.
Evet. Peki mesela Metal Fırtına veya genel anlamda diğer çalışmalarınızın arka planına bakınca beslenme noktalarınız neresi? Örneğin işte gazetelerin dış haber sayfaları mı? Ya da işte internetten o konularla ilgili araştırmalar mı? Yoksa zaten o kısımları çok fazla sizi ilgilendirmeyip tamamen işte bir kurgu, hayal dünyasıyla bunları ortaya koyuyorsunuz.
Şimdi esasında benim altyapım bilim kurgu ve fantastik kurgu. Şimdi bilim kurgu ve fantastik kurgu dış haberler sayfası veya işte internetten okuduğunuz bilgilere daha üstten bakmanızı sağlıyor.
Hı hı.
Yani mesela ben daha Sovyetler Birliği yıkıldığı dönemde bir medeniyetler çatışmasını görüyordum. Şimdi bunu tabii herkes diyebilir. Medeniyetler çatışması diye kitap yazanlar da var.
Hı hı.
Ama ben komünizm ve kapitalizmin çatışma noktası bittiği zaman bunun bir dinler arası çatışmaya döneceğini hissediyorum. Bu üstten bakış zaten temeldeki kurguyu, o basit aksiyon yapıyı değerli kılıyor. Mesela şimdi Da Vinci şifresi deyince insanların aklına bir müzede başlayan cinayetten çok şu söylem akılda kalıyor. Aa, İsa evlenmiş ve soyu Fransa'da devam ediyor. Akılda kalan bu. İşte böyle yapı aksiyonel yapıyı ama okunmasını sağlayan da o aksiyonel yapı.
Hı hı.
Ama akılda kalan da söylem. Şimdi bu denklemleri iyi tutturmak lazım. Yani biz şimdi beslendiğimiz yapı bilim kurgu olduğu için olaylara daha üstten bakıyoruz. O zaman karşımıza şu çıkıyor. Orta Doğu'da jeostratejik çıkarlar çatıştığı zaman Türkiye ile Amerika ilişkileri gerginleşir. Ve bu sıcak bir çatışmaya doğru gidebilir. Ve bunu ortaya koyduktan sonra herkes daha biz Amerika ile çok süper dostuz dediğimiz bir dönemde biz romanı başlatıyoruz. Ve öyle bir roman bittiği zaman, öyle çıktığı zaman bir bakmışsınız zaten Türk-Amerikan ilişkileri gerilmiş.
İyi.
Bir roman bir günde yazılmaz.
Evet.
Peki şimdi aslında çok fazla eleştiri de geliyor. Hani bir değindik aslında edebi yapıdan yoksun olması iddiaları var. Mesela bu sizi sanırım çok ilgilendirmiyor. Hani o eleştiriler. Ama çok yoğun olarak en azından hani Metal Fırtına'nın geniş kitlesi içindeki normal edebiyatı takip eden insanlar da edebi olarak işte bir lezzetten yoksun olduğunu, öyle bir altyapının olmadığını söylüyorlar. Çalakalem olduğunu söylüyorlar. Bunu okuyucular söylüyor. Artı basında da sanırım bu tip konularda sizinle ilgili eleştiriler yazanlar oldu. Ya bunlar hiç mesela ilgilendirmez mi sizi?
Yani şimdi Asi kitabında çok övüldü ama o da az sattı ona göre. Metal Fırtına'ya göre. Yani hatta bizim kendi aramızda Burak'la bir esprimiz var. Yani bir kitabımız eleştiri anlamında çok sert eleştiri almazsa veya çok beğenilirse az satacak gibisinden.
Evet.
Yani tabii derdimiz az satma değil ama hani şey var.
O zaman pardon.
Bu edebiyat çevrelerinde şöyle bir şey var. İcazet almak. Yani ben eğer belli çevrelerde bu bir edebiyat sosyetesi var. Onlardan icazet almadan başarılı olmuşsam tukaka olmak zorundayım.
Hı hı.
Yani çünkü niye? Radikal'in mesela bilmem kaçıncı yaş günü kutlamasına çağrılmama durumu veya Radikal'den bir editörün bana dediği şu laf. Sizin hakkınızda tek iyi, olumlu bir satır giremez bu dergiye. Halbuki ben Metal Fırtına çıkmadan önce Radikal'e yazı veren, benden yazı istenen bir yazardım.
Hı hı.
Metal Fırtına başarılı olduktan sonra mı tukaka oldum? Demek istediğim bu.
Hı hı.
Yani ben Türkiye'de edebiyat anlamında çok çarpık bir durum olduğunu inanıyorum. Niye? Ben 2002 yılında Ecstasy York Yayın Evi'nde Ölümsüz Öyküler Kulübü'nü kurarak başladık ki şu anda o yayın evinden çıkan her yazar efsane durumuna geldi. Biz Metal Fırtına'yı oradan çıkarttık. Ne vardı? Bakın bir Türk edebiyatından bahsediyoruz. Bilim kurgu yok. Fantastik kurgu yok. Polisiye yeni başladı.
Hı hı.
Korku yok. Politik kurgu yoktu. Şimdi dikkat etmiyor musunuz? Yani kolu bacağı olmayan yani şey bir insan, prematüre bir insan figürü gelmiyor mu? Türk edebiyatı bu durumdaydı.
Hı hı.
Biz bunları kim yapıyordu bunu? Yani bunları kim engelliyordu? İşte o edebiyat, yani çarpık edebiyat zihniyeti. Sadece kendi klanından insanlara yol veren, sadece onları destekleten. Ben yayıncılık da yaptığım için, yayın evi de kurduğum için piyasanın şartlarını çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Ondan sonra bana kimse dönüp de yani edebiyat olarak sen böylesin şöylesin diyemez. Ben o zaman anlatırım. Sen bana anlat bakalım. Kurgu, anlatım, diyalog, aksiyon, konu. Bunlardır edebiyatın bir eserin önemini belirten. Senin anlatımın tamam çok ağdalı olabilir. Bu mu sanat?
Kurgu nerede? Aksiyon nerede? Diyaloglarında sorun var.
Peki şimdi mesela işlediğiniz konular veya takip ettiğiniz bilim kurgunun işte saygın örnekleri hep yurt dışında. Mesela Metal Fırtına'nın film olmasının dışında yabancı ülkelerdeki yansımaları nasıl?
Şimdi birkaç ülkeden şeyini yaptık. Telif anlaşma şeyini, sözleşmeyi imzaladık çevirip.
Bunlar şey ülkeler mi? Türklerin ağırlıklı olduğu ülkeler mi yoksa her türlü yabancı?
Hayır, şu anda mesela resmi olarak anlaşma imzaladığımız Yunanistan ve Polonya var. Bunun dışında İran kitabı çeviriyor.
Hı hı.
Onun dışında da görüşmeler sürüyor. Yani İsrail ve Almanya'nın ilgisi var. Çok ilginçtir. Daha henüz İngilizce üzerine bir anlaşma yok ama bunu biz bekliyorduk.
Hı hı.
Niye? New York Times'ta bir eleştiri yayınlandı Metal Fırtına ile ilgili. Ve eleştiride şöyle bir ibare vardı. Yani iyi ki bu kitap İngilizceye çevrilmiyor, yoksa insanların uykusu kaçar diye.
Evet. Sonuçta şunun için sordum, yanlış anlamayın. Hani bizde bazı olgular tartışılırken hep örneğin müzikte de olsun, başka alanlarda da olsun yurt dışı başarısı düşünülüyor.
Yurt dışı başarısı. Evet.
Yani Türkiye'de bu kadar başarı sağlamış bir şey acaba orada ne kadar akis bulur onu.
Valla biz de başarılı olacağız yurt dışında. Ne Ermeni soykırımına yalakalık yaparak da başarılı olmayacağız, ne de Türkiye aleyhine konuşarak da başarılı olmayacağız.
Hı hı.
Biz Metal Fırtına ile başarılı olacağız.
Evet. Peki bilim kurgu dedik. Bilim kurguda mesela işte ilk gençlik yıllarınızda veya yazın hayatına başladığınız yıllarda takip ettiğiniz yazarlar belki hala tekrar dönüp dolaşıp okuyorsunuz. Onlardan örnekler verebilir misiniz?
Ya ben zaten benim yazarla öykünmem çok kitap okumamla ilgilidir. Yani ben çocukluğumdan beri, yani okuma yazma öğrendiğimden beri günde bir kitap okurum.
Hı hı.
Isaac Asimov'lar benim için edebiyat anlamında tarz olarak yakın değil ama o kurgudaki o entrika yapım ve mantık dizimi yapım Isaac Asimov'dan gelir.
Hı hı.
Bunun dışında Frank Herbert yine strateji ve entrika olarak. Clive Barker'ı çok severim. Edebi tarzım biraz ona yakındır. Epik fantezi dilinde. Stephen King'i severim. Dean Koontz. Bunun dışında mesela Asi'nin kurgusal yapısı çok ilginçtir. Gabriel Garcia Marquez'in Yüzyıllık Yalnızlığına benzer.
Hı hı.
Yani fantastik değil o ama sonuçta politik yapı anlamındaki o sıkıştırma, yani kurgunun günler arası ilerleyişi falan ona benzer.
İşler. Türk Edebiyatı'nda bir konuşmanın başında saydığınız işte sanırım en son İhsan Oktay Anar en son dönemde beğendiğiniz yazarlar arasında.
Saygın Ersin'i daha çok beğeniyorum açıkçası.
Saygın Ersin. Peki geçmişe gittiğimizde dediğiniz tarzda çok sizin türünüzde yazan olmadığı için oraları mesela klasik dediğimiz Cumhuriyet dönemi yazarları falan onları çok sanırım takip etmiyorsunuz.
Boşluk ver. Ya zaten sorun burada. Ben yazarlığa başladım.
Ya da öyle bir zorunluluğunuz var mı? Hani genelde Okuyucular anlamında.
Hayır, şimdi yayın evlerinde çok anlaşılmaz bir boykot vardı. Biz Türk yazar basmayız diyorlardı. Bu fantastik ve bilim kurgu yazan, basan yayın evleri. Bunlar sadece çeviri basıyorlardı. Zaten benim kavgam oydu. Biz bir yayın evi kurduk. Bu yayın evi sadece Türk yazar basıyordu. Mesela Nefrin Tokyay, Tebriz'in Kış Güneşi'nin yazarı ilk kitabını bizden çıkardı.
Değil.
Gizli Evin kitabı diye.
Hı hı.
Veya Sibel Hanım, Sibel Atasoy. Şu anda Altın Kitaplardan iki kitap çıktı. O da XS York'tan çıktı. Evren İmre diye bir yazarımız vardı. Biz Ölümsüzler diye bir kitap çıkarttık. 27 genç yazarın öyküsü vardı. O yazarlar tek tek çıkıyor. 5 yıldır öykü yarışması yapıyoruz. Onların üçü kitaplı yazar. Mesela Ahmet Büke. İzmir Postası'nın adamları. Şu anda kitaplı bir yazar.
Hı hı.
Yunus Emre Altanay. Yakında Ses diye bir kitabı çıktı. Yani XS York'tan, Ölümsüz Öykü Kulübü'nden direkt kendi şeyinden, yapısından direkt başka yayın evlerinden 21 kitap çıktı.
Hı hı.
5 sene.
Evet, yani yerli romana aslında yatırım da yapılırsa çok fazla.
Biz bayağı bir şey yapmışız değil mi?
Evet.
<laughs>
Peki geriye dönük olarak tekrar böyle bir çalışmanız olur mu? Hani bundan sonra bağımsız olarak kitabınızı teslim edip bir yayıncıya basılmasını mı talep edeceksiniz, yoksa tekrar bir yayın evi kurma gündeme gelebilir mi?
Şimdi açıkçası şimdi kadın yazarlar daha sadık. Metal Fırtına diye bir kitabı çıkarttıktan sonra kaç yazar Orkun UÇAR, okuyucu, kaç okuyucu Orkun UÇAR ismine geçti onu tahmin edemiyorum.
Hı hı.
Mesela Metal Fırtına 600 bin sattı. Asi 2 baskı yaptı. Metal Fırtına 2 200 bin sattı. Öbür taraftan Metal Fırtına'yı işte kim yazdı? 4000 5000. Şimdi yani bir şeyim var orada. Önümü göremiyorum.
Hı hı.
Bazı açılardan önümü görmem lazım ki yayın evi kurayım. Yani maddi anlamda bahsediyorum. Biraz maddi anlamda eğer hani bu sene çıkaracağım iki roman başarılı olursa bir yayın evi kurup tekrar başka yazarların kitaplarını kendim artık altın kitaplar yazarıyım. Devam ettirmek istiyorum.